Evet, bugün Cuma, hayırlı bir gün. Biz de basında yazdığı üzere 2 gün önce cezaevine gidip teslim olduk. Efendim cezaevinden de 2 gün kapalıda kaldıktan sonra da bizi bugün açık cezaevine sevk ettiler. 5 arkadaşımızı. Açık cezaevine prosedür gereği de bize 10 saatlik bir izin verdiler. Bu 10 saatlik izin içinde bugün mağazama geldim. Ama mağazama geldiğimi kimseye duyurmama rağmen işte bizi seven gerçek dostlarımız benim buraya geleceğimi duyarak benden önce gelip yerlerini almışlar ve dertleşiyoruz. Sevgili Manisalılar, efendim dertleşiyoruz derken Sayın Çerçi'de anlattım. Niye biz hapishaneye girdik? Ne oldu, ne yaptık da girdik veya suçumuz neydi? Bunu ben bilmiyorum. Bunu Manisalılar da belli kişiler de bilmiyor ama bazı merdiven altında kendini gazeteci zanneden, efendim elini kalemini alıp sağdan soldan 3-5 çay içerek saçma sapan haber yapan insanlar gibi işte saçma sapan konuşmaları bir tarafa koyuyorum ama Manisalıların şunu bilmesini arzu ediyorum. Bir, biz Sümerbank arazisini o günkü Sayın Valinin talimatıyla 50 kişilik bir grup olarak Ankara'ya gittik. 50 kişi grubun içinde 6 kişi Ankara'ya gittik ve ihaleye girerek basının karşısında bunu aldık. Ama biz Manisalılar bir tek şeyi bilmiyorlar. Biz Sümerbank'ın arazisini almadık. Sümerbank firmasını aldık. Dolayısıyla 3 milyon 750 bin lira paranın yanında efendim 2 trilyon lira o günkü aklımda kalan rakamları söylüyorum. Vergi dairesine borcumuz. Sosyal sigortaları borçları ve 100 kişiden fazla kişinin de kıdem tazminatları da bizim üzerinde kalmak kaydıyla o gün 58 trilyon borç olan Sümerbank firmasını aldı. Herkesin söylediği şey şu. 3'e aldılar, 25 sattılar. Böyle bir şey yok. Yani biz kaça aldığımızı biliyoruz. Ve biz bunu basının karşısında, Ankara'daki tüm basın mensuplarının karşısında açık ihaleyle aldık. Yani kapalı zarflar açıldı, sonra rakamlar konuşuldu ve bize burasını özelleştirme sattı. Özelleştirmeyi biz o güne kadar hiç bilmiyorduk ve tanımamız da mümkün değildi. Sonra da 2 sene sonra şartlar çok değişince, yani bir anda 9 bin lira olan efendim hisse senetleri, borsa 55 lira çıkınca, dolar, altın bir anda fırlayınca ve AVM'lerin çok talepte olduğu bir yıl başlayınca 3 tane firma, isimlerini vermiyorum, Manisa'ya gelerek bizimle açık arttırmayla burasını almaya talip oldular. Bir tanesi 7,5 milyon euro verdi, birisi 14 milyon euro verdi ve birisi de 25 milyon euro verdi.
Tabii ki 25 milyon euroya burasını o günkü 60 kişilik yönetim kurulu kararıyla verdik ki bir şeyi söylemek istiyorum. Bu 60 kişi içinde belediye var, vilayet var, ticaret odası var, ticaret borsası var, ziraat odası var ve esnaf odaları var ve 50, 47 tane iş adamı var.
Esnaf odaları var.
Satmaya karar verdik ama şunu diyorlar. Şimdi bakın burası püf noktası burası. Devlet zarar uğradı. Sevgili Manisalılar, 25 milyon euroya satıldığı zaman bu firma Manisa'ya ki vergi dairesine 4,5 milyon euro. Yani bugünkü parayla 16,5 trilyon lira katma değer ödedi. Halbuki her ay 15 milyar lira zarar eden bir firmaydı burası. Bu boş arsanın genel müdürü vardı. Boş arsanın yönetim kurulu üyeleri vardı. Boş arsanın bekçileri vardı. Boş arsanın yönetim kurulu üyelerine herkese birer birer maaş veriliyordu ve her ay 15 milyar lira zarar eden bir firmada biz alarak bir devleti ondan kurtardık. Devlete 16,5 trilyon bugün parayı söylüyorum katma değer verdik. Tapu masraflarını çok iyi biliyorum. O gün 800 bin lira tapuya para harcı verdiler. Harç parası verdiler. Devlet zarara uğramadı. Ama 10 kuruş bir hisse sevda alan bizim bu ihaleyi aldıktan 3,5 ay sonra 10 kuruş hisseden Ali Suat Ertosun adında bir arkadaşımız zarar uğradım diyerekten ortalığı ayağa kaldırdı ve bugünlere geldik. Şimdi bugünlere geldik, ne oldu? Peki Manisa ne oldu? 2004 yılında, 2005'te satıldı. O günkü firma buraya 200 milyon euro yatırım yapacaktı. Redevco firmasından bahsediyorum. Hilton Otel'e gelecekti ve buradaki toplantı salonları, buradaki efendim bale salonları, buradaki şeyler, alışveriş merkezleri, burası prestij bir mağaza olacaktı ve burada 3000 kişi çalışacak. Peki şimdi ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Peki bizim paralarımız nerede, aldığımız paralar nerede? Bankada. Özet şunu söylüyorum. Aldık, sattık. Hiç kimse ama hiç kimse bu satılan rakamın 1 lirasını daha cebine almadı. Ben bugün cezaevine girdim ama şunu bilsinler ki benim %2 hissem var. Peki başkasının? Herkesin %2 hissesi var. Vergi dairesinin vilayetin %1 var. Belediyenin %1 var. Esnaf odalarının %1 var. Onlar %1'lerle katkıda bulundu. Ve burası vilayetin başkanlığında 47 tane iş adamının kurduğu bir ortaklıkla bir alışveriş yapıldı. 3 milyon 750 bin diyorlar. Öyle kabul edelim. Sattık. Ama onun çok fazla daha borçları vardı. Onları da ödedik. Ve 25 milyon euroya satarak o gün 16,5 trilyon liraya, 4,5 milyon liraya katma değer kazandırdık. Ama kaybeden Manisa ne kaybetti biliyor musunuz? Büyük bir inşaat kaybetti. Çöplük yuvası halinde şu an duruyor. Ve geçenlerde Sayın Ali Suat Ertosun'a sordum. Sizin Manisa'ya katkınızı söyler misiniz dedim. Ben şu anda 125 kişiye iş veriyorum dedim. 125 kişinin sigorta parasını ödüyorum. Vergisini ödüyorum. Devlete ciddi bir vergi ödüyorum. Sizin Manisa'ya katkınızı söyler misiniz dedim ve şu örneği de verdim. Garanti Bankası'nın karşısında Corner Cafe vardı. Sayın Ali Suat Ertosun Burası yıktırdı. Peki ne oldu Manisalılar orası? Sevgili Manisalılar, ne oldu orası? Çadır kenti oldu.
Harabelik oldu.
Peki harabe bir yer oldu. Peki şimdi Ali Suat Ertosun Manisalıymış. Manisa oturuyormuş. Tamam. Faydasını söyleyeyim bana. Ne kazandırdı Manisa'ya? Bakın şunu unutmayın. Ben fanatik Manisalıyım. Biz bir ay değil, bir sene değil, 10 yıl bile yatabiliriz. Yeter ki Manisa kazansın.
Et balık satıldı bu memlekette.
Ve burada Ali Suat Ertosun'a bir şey daha söylemek istiyorum. 200 milyon tesise şu anda ambargo koydun, bunu yaptırmadın. 3000 kişiye iş verecekti, yaptırmadın. Bizim hapse girmemizden memnun oluyorsan inan ki sen bu işleri düzelt. Ben 10 yıl daha Manisa için yatarım, ben fanatik Manisalıyım. Ciddi vergi veriyorum. 125 kişiye de iş veriyorum. Ve Manisa'nın yerlisiyim. Ankara'da oturmuyorum. Vergimi de burada veriyorum. Sayın Ertosun, sen burada evinin emlak vergisinden başka Manisa'ya ne gelir var Allah aşkına? Ben bugün izne çıktım. Efendim arkadaşlarımız geldiler, ziyaret ettiler. Çok mutluyum. Ama Manisalılara tekrar dertleşeceğim. Şunu ısrarla söylüyorum. Basındaki arkadaşlara söylüyorum. Gelin Ali Suat Ertosun'un gazına gelmeyin. Öğrenin. 47 tane iş adamı köprüler yaptırmışlar. Okul yaptırmışlar. Efendim yurt yaptırmışlar. Hastane yaptırmışlar ve bu insanların hepsinin %2 hissesi var benim gibi ve şu anda onlar da yargılanacak. Ali Suat Ertosun 40 kişiye daha dava açtı. Bana göre Manisa bir araya gelmeli. Manisa ciddi bir kent olmalı. Ve yatırımları hiç kimse bu insanların önünü kesmemeli. Ben bütün Manisa'ya saygılar sunuyorum. Tekrar ediyorum. Ben Erdinç Yumrukaya'yım. Manisa için bir yıl, 10 yıl, 100 yılda yatarım. Yeter ki Manisalılar huzur ve refah içinde yaşasınlar. Teşekkür ederim.